Ekonomi Dosyası özel programımızda gelecek hafta Sayın Kılıç'la yaptığımız uzun ama bir o kadar da keyifli sohbeti izleyebilirsiniz diyor. Ve şimdi de Ekonomi Dosyası'nda sizlere Erzurum Organize Sanayi Bölgesi'ne götürüyoruz. Erzurum Organize Sanayisi Bölge Başkanı Sayın Zafer Ergüney, göreve geldiği günden beri Erzurum sanayisinin gelişip hızla büyümesi için canla başla çalışıyor. Bunu Sayın Ergüney ile yaptığımız sohbette bizler hemen anladık. Ergüney zor bir görev üstlenmiş olması için Erzurum sanayisinin gelişmesi yönünde oldukça da iddialı.
Şehrin kalkınmasında kentin önemli kurumlarından biri olan Organize Sanayi Bölgesi'nin müteşebbislere birer yol haritası olacağını belirterek Erzurum O S B'ye başkan olarak seçilen Zafer Ergüney, belli ki Erzurum sanayisine katkıda bulunacak kararlı ve cesaretli bir başkan. Kendisi de yıllardır sanayinin içinde olan başkan, sanayicinin sorunlarını oldukça iyi teşhis etmiş ve bu sorunları çok iyi biliyor.
Sanayicilik dünyada zor. Sadece yani Erzurum veya Türkiye'de değil, dünyada zor yapılan bir meslektir. Tabii Türkiye'de ve Erzurum'da özellikle düşündüğünde sanayiciliğin gerçekten çilesiydi, sıkıntısıydı, yapılması gereken çok zor iş kollarından birisidir. Çünkü sanayici hem tüccar olmak zorunda, hem iyi bir gözlemci olmak zorunda, hem iyi bir iş adamı olmak zorunda, hem de sanayici olmak zorunda. Çünkü sanayici önce ürettiği maldan zevk almalıdır. Ticaretçi, tüccar alışveriş yapar, mal alır, mal satar. Kar ettiği müddetçe mutlu olur, huzurlu olur. Ama sanayici öyle değildir. Sanayici birinci derecede ürettiği malı kalitesine ve efsafına bakar. Eğer ürettiği malda istediği kaliteyi yakalamışsa ilk mutluluğu orada yakalar.
Yerli ve yabancı girişimcilerin artık Erzurum'u tercih edeceklerini umduklarını söyleyen Ergüney, bunun sebeplerini de şöyle açıklıyor.
Çünkü devletimizin yapmış olduğu birincisi Ovit Tüneli projesi. Bugün Rize-Erzurum arasında bu Ovit Tüneli projesi kısa sürede bitirilecektir. Bu proje tamamlandığı noktada Erzurum'un Rize'ye limana inme mesafesi yüz yüz elli kilometreye düşmekte, bir bir buçuk saatlik bir zaman almaktadır. Ki bu Erzurum'un limana kavuşması demektir ki İstanbul'dan bir ucundan bir ucuna daha uzun bir sürede gidilebilir. Yani liman vasıtasıyla hem ham madde temininde hem de ihracat yapma noktasında Erzurum'da yatırım yapacak sanayicilerin önünü açılmış olacaktır. İkincisi, özellikle yıllardır devletimizin uğraştığı ve bu, bu yıl imalatına başlamış oldukları Kars, Tiflis, Bakü tren hattı. Ki bunu Kars'tan Erzurum'a bağlantısının yapılacağının müjdesini de aldık. Şimdi o proje de yakın bir zamanda tamamlanacak. O da tamamlandığı noktada Erzurum'un Orta Doğu'ya buradan bir demir yolu ağı oluşacaktır ki bu sadece Orta Doğu değil, sınır komşu ülkelerimize de bir demir yolu ağı oluşacağı için ham madde ve ihracat noktasında da özellikle bu demir yolundan faydalanma imkanı sağlayacak şehrimiz. Ve en önemlisi hemen yanı başımızda, bitişiğimizde şu anda başlamış olan iki bin on dört yılında projesi tamamlanacak olan lojistik köy. Ki bu lojistik köyün karayolu bağlantısı da bizim organize sanayinin içerisinden geçmektedir. Direkt bağlantıyı da biz vermekteyiz.
Erzurum'un ikinci organize sanayi bölgesine hazır olduğunu belirten Başkan Ergüney, yatırımcıları Erzurum'a beklediklerini söylüyor.
Ayrıca bir işte E seksen karayolu hemen bitişiğimizde. Ayrıca havaalanımızın havalimanı oluşu, uluslararası havalimanı oluşu. Yani düşündüğünde bir yatırımcı için, bir sanayici için herhalde e, en cazip illerden biri haline geldiğini Erzurum'un gururla e, söyleyebiliriz. Ve e, bu noktada da yatırımcıların e, düşünerek mevcut saydığımız e, yatırımların tamamlandığında oluşabilecek imkanları düşünerek Erzurum'da da yatırım yapmaya davet ediyoruz.